Merhaba gençler, bugünkü dersimizde yine anı türüne devam edeceğiz. Anı türünün edebiyatın dönemleri içerisinde yeri ve önemi, hangi özelliklere sahip, bunlar üzerinde duracağız. İlk dönemimiz olan Tanzimat dönemimizden, yani Tanzimat döneminde anı türünden başlayalım gençler. Evet, Tanzimat döneminde biliyorsunuz gençler, biz Batı'yı, Batı'nın eserlerini örnek almaya başlıyoruz. Yani bizim önemli yazar ve şairlerimiz Batı'yı örnek almışlar her anlamda. Onlardan da esinlenerek bazı tabii ki eserleri, yine anı türüyle ilgili eserleri ortaya koymuşlardır. Yani diğer dönemlerden en önemli farkı diyoruz. İlk defa Batı örnek alınmaya başlanıyor bu dönem için. Bu dönemin önemli eserleri ve yazarları gençler şu şekilde söyleyebiliriz. İşte Namık Kemal'in, daha önceden bu isimleri, dönemleri anlatırken tabii ki duydunuz. Duyduğunuzu da düşünüyorum. Yani biz anlattık sonuçta. Namık Kemal, işte Magosa Hatıraları, işte Ziya Paşa'nın yine Defteri Amal, yine Muallim Naci'nin Ömer'in Çocukluğu, Tanzimat döneminde yazılan önemli anı örneklerimizi oluşturuyor gençler. Evet, Servet-i Fünun döneminde anıya şöyle bir göz atacak olursak gençler, bu dönemde anı türünde nasıl bir yol alınmış? Evet gençler, Servet-i Fünun döneminin Tanzimat döneminden en önemli farkı artık bu dönemde eser noktasında daha da zirveye ulaşıldığı bir dönem. Yani yazınsal anlamda değer taşıyan ilk anılar, hatıralar bu dönemde yazılmış. Bu dönemde yazan en önemli kişi gençler Halit Ziya Uşaklıgil'dir. İşte batılılaşmayı ve yenileşmeyi en büyük amaç olarak görmüştür bu dönemin sanatçıları. Buna uygun olarak da eserlerini yine anı türünde vermişlerdir gençler. Sanatı bir amaç olarak gören, toplumsal ve siyasi konulardan uzak durmuşlardır Servet Fünun yazarları. Daha çok bu dönemde işte edebiyat, sanat ortamı, işte sosyal ve siyasi yapı, bireysel konular, Doğu ve özellikle Batı'ya yapılan geziler anı türünde gençler yine işlenmiştir. İşte Halit Ziya Uşaklıgil'in bu dönemde yazılan ilk hatıra anı örneği 40 yıl ismini taşıyor gençler. Bu anı türünde 40 yaşına kadar İzmir'deki aile ve basın çevreleri anlatılmaktadır. Yani Servet Fünun döneminin aynı zamanda bir belgesi olarak da karşımıza çıkıyor. Evet, bu eserin içerisinde yine ikinci bölümü oluşturan Saray ve Ötesi isimli yine 3 ciltten oluşan eser söz konusu gençler. Burada yine yazar Mabeyn baş katibi olarak geçirdiği 4 yılın olaylarını, işte sadrazam, padişah ve çeşitli devlet adamlarını tarafsız ve dürüst bir şekilde anlattığı görülmektedir. Yani yakın tarihimiz için benzersiz bir belge niteliği de taşıyor diyebiliriz. Hatıraların son cildini ise bir acı hikaye oluşturmaktadır gençler. Burada da 23 yaşındaki oğlu Halil Vedat'ın ölümünden duyduğu işte üzüntüyü, kişisel hatıraları katmak suretiyle ortaya konulmuş bir eserdir gençler. İşte yine Servet Fünun dergisinin sahibi olan Ahmet İhsan Tokgöz'ün Matbuat Hatıralarım eserinde de işte 1888 ve 1914 dönemlerindeki anıları yine kaleme alınmıştır. İşte 2. Abdülhamit dönemini işte yansıtmaktadır gençler. Yine bu dönemde Mehmet Rauf'un Edebi Hatıralar isimli eseri işte farklı yayın organlarında çıkan sanatla ilgili anılardan oluşmaktadır. Hüseyin Cahit Yalçın'ın yine aynı dönemde biliyorsunuz bu üç yazarımızı Servet-i Fünun'un önemli yazarları olarak vermiştik. İşte Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf ve Hüseyin Cahit Yalçın. İşte Mehmet Rauf'un Edebi Hatıralar isimli eseri de farklı yayın organlarından çıkan sanatla ilgili anılardan oluşmaktadır. Yine Hüseyin Cahit Yalçın'ın Siyasi Anılar adlı eserinde de Meşrutiyet dönemi olayları, Edebi Hatıralar isimli yapıtında ise Servet Fünun dönemiyle ilgili anılar yer almıştır gençler. Yani biz Servet Fünun dönemiyle ilgili anı türünün batılı tarza benzeyen örnekleri verilmeye başlanmıştır diyebiliriz. Yani Tanzimat dönemine göre daha üstün derecede olan türler yer almıştır Servet Fünun döneminde. Evet, bir de gençler işte günümüze yaklaşıyoruz dönem olarak. İşte Milli Edebiyat ve Cumhuriyet döneminde anı türünde neler var ona da bir göz atalım gençler. Biliyorsunuz artık Milli Edebiyat dönemiyle birlikte gençler dilin sade, anlatımın açık olduğu bir döneme giriliyor. Anıların konuları da doğal olarak gelişim gösteriyor, çeşitlilik gösteriyor gençler. İşte ilk defa dilde sadeleşme çalışmaları, daha önceden bunları hep vurgulamıştık biliyorsunuz. Yeni Lisan isimli makale ile başlıyordu bu çalışmalar ve Cumhuriyet döneminde de tabii ki bu çalışmalar zirve noktasına gençler ulaşmış. Bu dönemin Önemli bazı anı yazıları ve yazarları var. Bunlar neler? İşte Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya Zeytin Dağı, Halide Edip Adıvar'ın Türk'ün Ateşle İmtihanı ve Mor Salkımlı Ev gibi. İşte Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun yine Zoraki Diplomat, Politikadaki 45 Yıl ve Gençlik ve Edebiyat Hatıraları. İşte Halit Fahri Ozansoy'un Edebiyatçılar Geçiyor, Edebiyatçılar Çevremde. İşte Yusuf Ziya Ortaç'ın Bizim Yokuş Portreler, yine Yahya Kemal Beyatlı'nın biliyorsunuz önemli yazarlarımızdan kendisi, işte siyasi edebi portreleri, Çocukluğum, Gençliğim, Siyasi ve Edebi Hatıralarım, Abdülhak Şinasi Sar'ın Yahya Kemal'e Veda isimli, Beşir Ayvazoğlu'nun Defterimde 40 Suret, yine Ahmet Rasim'in işte Gülüp Ağladıklarım Falaka, işte Halide Nusret Zorlu Tuna'nın Bir Devrin Romanı Benim Küçük Dostlarım, yine Halikarnas Balıkçısı'nın Mavi Sürgün isimli eseri bu şekilde devam ediyor gençler. Cumhuriyet dönemini de içine alan bayağı bir anı örneklerimiz gençler mevcuttur. Evet, anıların işte ya da diğer ismi hatıraların dönem içerisinde, dönemler içerisindeki gelişimi de gençler bu şekilde. İnşallah yine diğer derslerimizde de görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.